Gözlerinden okunuyor beni seviyorsun Sözlerin seni ele veriyor sen de istiyorsun Elinde sonunda benim olacaksın hadi naz yapma Sevgi aşkı bende bulacaksın ya bana atma Beni kızdırma Gel atı kollarıma Güdöttüm yollarına Gel gündüzle gece olalım Gel gökyüzünde yıldız olalım Seninle mutlu yarınlara koşalım Gel beraber mesut olalım Gel gündüzle gece olalım Gel gökyüzünde yıldız olalım Seninle mutlu yarınlara koşalım Gel beraber mesut olalım hey! Geçmiyor ki sensiz geceler rüyalar yetmiyor. İsyan ediyor içimde sevgiler sabrım tükeniyor Elinde sonunda benim olacaksın hadi naz yapma Sevgi aşkı benden bulacaksın ya bana atma Bıtırma uzandırma yeter beni kızdırma Gel artık kollarıma Tüm yollarına Gel gündüzle gece olalım Gel gökyüzünde yıldız olalım Seninle mutlu yarınlara koşalım Gel beraber mesut olalım Gel gündüzle gece olalım Gel gökyüzünde yıldız olalım Seninle mutlu yarınlara koşalım Gel beraber mesut olalım